Kıbrıs Türk halkının gönlünde büyük bir sevgi kazandılar. Türk ordusunun, Türk askerinin bir alay düzeyinde Kıbrıs'a gelmesini sağlayan Fatin Rüştü Zorlu büyük rol oynamıştı Londra ve Zürih anlaşmalarıyla. Dolayısıyla Fatin Rüştü Zorlu ismi Kıbrıs'ta çok yaygın olarak ismi kondu. Benim ismim de Fatin Rüştü Zorlu'dan gelen bir isim. Babam bana onun hatırasına bu ismi vermişti. Ama Kıbrıs Türk halkı Fatin Rüştü Zorlu'yu ve Adnan Menderes'i ve Hasan Polatkan'ı hiçbir zaman unutmadı. Özellikle Fatin Rüştü Zorlu'nun Dışişleri Bakanı olarak Kıbrıs meselesinde oynadığı rol fevkalade çok önemliydi. Ve Kıbrıs meselesinin milli bir dava haline gelmesinde Fatin Rüştü Zorlu'nun büyük çabaları, gayretleri olmuştur. Kıbrıs Türk halkı onu hiç unutmadı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı bugün Gönder'de dalgalanıyorsa, Türk bayrağı Kıbrıs'ta dalgalanıyorsa, bu gibi devlet adamlarının çok büyük rolü olmuştur. Kıbrıs davasına hizmet eden herkese rahmet diliyorum. Onların ruhları şad olsun.
Nermin annemiz. Nermin Erbakan.
Profesör Doktor Necmettin Erbakan, biliyorsunuz ki 74 Mutlu Barış Harekatı'nda Başbakan Yardımcısı olarak görev yapıyordu. Başbakan da Bülent Ecevit'ti ve hükümet Necmettin Erbakan Hoca ve Bülent Ecevit Türk askerinin Kıbrıs'a artık çıkması gerektiği kanaatine vardılar. Ve 1967'de Süleyman Demirel'in başbakan olduğu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin almış olduğu Kıbrıs'a çıkarma kararı, Kıbrıs'a asker gönderme kararını uygulamaya koydular.
Sayın Bülent Ecevit Başbakan olarak, garantör ülke olarak Türkiye'nin yanında İngiltere'yi de müdahaleye davet etmek için Londra'ya gitti. Ama İngilizler olumsuz cevap verdi. Başbakan vekili olarak Necmettin Erbakan Hoca da Türk ordusunun adaya çıkması emrini verdi ve Sayın Başbakan Bülent Ecevit geldiği zaman Türkiye'ye Türk ordusunun artık çıkarma yapmaya başladığını açıkladı. Ama her ikisi de Kıbrıs Milli Davası'nda çok büyük hizmetler verdiler. Dolayısıyla Necmettin Erbakan hocamızı da rahmetli Bülent Ecevit'i de unutmamız söz konusu değildir. 74 Mutlu Barış Harekatı'nı unutmamız söz konusu değildir. Kıbrıs Türk halkının yeniden doğuşunu sağlayan bu iki lidere de rahmet diliyoruz. Milli ve manevi değerlerin savunucusu Necmettin Erbakan Hoca'ya da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun. Kıbrıs Türk halkı onları ebediyen unutmayacaktır.